Haydi bismillah, şöyle bir SC'lerimizi basalım. Bize doğru gelen biri var. Oo, gözüktük sosyetecim. Dur bakayım, niye DB attın? SC basıyordum tam, kürü kaldır. Oho, bir sal be biraderim, bir sal be biraderim, bir sakin. Dur, daha başlamadık ya. Bismillah, videonun başının başının başındayız şu anda beyler. En son ne bastık? Şunu bastık mı? Self. Self. Hemen seriden bunları basıyorum. Şimdi bu Torment'in bir bedeli kesinlikle olmalı bence. DB attı, Torment attı, onu buna attı. Biraderim sen neden bunları yapıyorsun bana? Ayıp değil mi? Seni şöyle bir tovna alalım. Toprak oldun. Hoşça kal biraderim. Evet beyler. Bölüme küçük bir topraklama seansıyla başlıyoruz. Bugün hedefimiz yine solo bir oyuncunun dönebileceği bir slot bulmak ve bu bulduğumuz slotla efendim haşır neşir saatlik gelir gider dengelerine bakmak olacak. Şöyle şu arkadaşımızı alaydık iyiydi ama olmadı. Onlar bizi <laughs> alacak gibi duruyor. Yolumuzu alalım. Titanlara kadar geldim, adam manyak çıktı. Vallahi adam manyak çıktı beyler. Bu adam ben görünmezken de beni kovalayabiliyor herhalde. Biraderim sen nerenin manyağısın? Bu adamların Z'sini aldık. Ya küre alamamışım, küre alamamışım. Rezillik. Alışkanlığı hala bir türlü atamadım beyler. Bu alışkanlık nereden geliyor biliyor musunuz? Rise Online'dan. Yarım el kür atıyoruz orada. Ben Knight'a da girdiğimde hep yarım el atasım geliyor burada da. Ya basıyorum, yarıda çekiyorum. Öyle bir alışkanlığımız var maalesef. Hadi bakalım devam. Slot bulacaktık. Alakasız şeyler yapıyoruz. Tekrar aynı yere geldim. Beyler az önce beni kovalayan BP'nin okçusu olabilir bu. Hemen bu vatandaşımızın peşine düşüyorum. Hasret 35.600. Lan sanki bir araba plakası gibi değil de araba markası gibi. Böyle bir enteresan Hasret 35.600. Evet. Hasret kaldım hasret. O koşuşların aldı beni benden. Hele bir yavaşla, tanıştırayım seni benlen. Benlen. Hoşça kal biraderim. Toprak oldun. Evet, şöyle yol üstü geçerken de tabii ki killerimizi alalım beyler. Çarın AP'si kaçmış bizim yahu? Şöyle bir hatırlayalım. Baktığımız zaman 2906 AP'miz var. Oldukça yıkık bir AP'ye sahibiz ama mutluyuz. Önemli olan bu. En son paylaştığım videoyu izlemediyseniz acilen beyler bu videodan çıkıp onu önce bir izleyin. Çünkü Goblin'i denedik. 3 saat bu görmüş olduğunuz Goblin'i. Bu Goblin'in hakkını verdik. Bütün nabzını ölçtük. Testlerini yaptık ve sizlerle paylaştım. Yani slotun durumunu sizlerle paylaştım. Bir izleyin. Burada spoiler vermeyeyim. Şimdi kendime yeni slot arıyorum ve bugün yine bu bölümde bir slot bulacağız. Solo bir oyuncunun dönebileceği bir slot. Şu arkada olması lazım diye düşünüyorum. Tabi dönmemize izin verecekler mi? Adamların slotuna geldik ama birazcık yani başımız belada da olsa, kanlı gözü yaşlı bir şekilde de olsa dönmeye çalışacağız derken sanki şurada Targot'ta bir boşluk görüyoruz beyler. Targot'un droplarına baktığımız zaman low oranda çöp efendim. Hemen şuna bastığımız zaman low oranda da Gördüğünüz gibi buz ve yan türevlerini atmakla kalmamakla birlikte bir de monstercık atıyor. Peki burayı bizim çar nasıl döner? Önce onu bir hep beraber görelim. Slot gördüğünüz gibi 5'li bir slot. Yani burası Knight Online'da troll kısmı beyler. Şöyle ben bir ota hatamı açıyorum. Bakalım bizim bebeksi çarımız burayı nasıl dönüyormuş. Beraber görelim. Slot ayakta kalıyor mu? Kalmıyor mu? Bekliyoruz mu? Ne oluyor bilmiyorum. Ayarlarıma bakıyorum. Şu potumuzu şuraya koyalım. Kapatalım rovu bir tur. Şöyle bir elle canımızı dolduralım. Şunu da bir keselim beyler. Sonra açacağım çünkü potu görmüyordu. Eski pot kalmış. Ve şöyle huzurlarınızı tekrardan başlattım. Ya bu slot iyi hoş olabilir de buranın nabzını ölçmek zor olacak. Beyler daha ilk beşli altılı mobu kestim. 2 tane çöp attı. Yani biz her yeri çöp doldururuz büyük ihtimalle. Çünkü burası güzel çöp atacak belli. Bu kadar hızlı attığına göre. Buraya bir tane ne yapacaksın biliyor musun? Bir tane mage getireceksin. Saklayacaksın. Mage ile çekeceksin kendini. Doldur boşaltını yapacaksın. Temiz olur. Güzel olabilir. İyi bir taktik olabilir. Bak karşı slota da bir tane BP dönüyor. Bakalım. Biz buranın nabzını ölçeceğiz. Üzerimizdeki başlangıç parasını da unutmayalım. 147M. 147M düz diyelim oraya biz. 147M parayla başladık. Onu unutmamış olalım. Çöpler biriktikçe satacağız. Bakalım buz ve yan dropları olacak mı? Burayı 2-3 saat bandında dönmeyi hedefliyorum ve tamamen SC'li bir şekilde döneceğim beyler. Aynı zamanda 2-3 saatlik farmımızın içerisinde de ölü zaman kaybımız olursa bunları da hesaptan düşeceğiz. Ana slotun döndüğümüz saatini ortaya çıkaracağız. Ama şunu görüyorum ki slotu 0'a 0 bizim karakter dönüyor gibi. Aynen. Çıkıyor, bu ölüyor. Peşine bir tane daha çıkıyor. Bakıyorum bunu da keselim aynen. Tam bu ölürken bir tane çıkıyor. Skill'lerimizin döngüsüne de bağlı. Son şunu da izleyelim. Bakalım bir tane çıkacak mı gıdımcandayken. Bak çıktı. Çok güzel, harika. Döngü olarak harika dönüyoruz. Bu işin masraf kısmına bakacak olursak burada pot tabii ki doğal olarak pot yemeye devam edeceğiz. Pot masrafımız olacak. O kadar da olsun. Her şeyin bir bedeli var biraderim. Ama çok <laughs> çok fena çöp atıyor gibi geldi bana. Bak hemen bir tane magıç attı. 4 tane de çöp attı. Beyler beyler buraya bir tane mage lazım. Buraya mage lazım. Mage ayarlayabilir miyim onu düşünüyorum ben şu anda. Çünkü 2-3 saat sizlere burayı hakkıyla göstermem lazım ve hızlı olabildiğince yapabilmemiz lazım doldur boşaltların hepsini. Şimdi kozmetik kısmını doldururuz. Ekstra inventory'yi falan da doldururuz. Hayırlısı bakalım ya, dur bakalım, belki çok baskın falan gelecek, bilmiyoruz. Hadi bakalım, mücadelemiz başladı. Beyler şu anda sabah saat 10'u 15 geçiyor. Zaten sol üst köşeden oyundan da görüyorsunuz HP barının altından. Şimdi dün kısa bir süre kaldım ve yeni bir gündeyiz. Bugün sabah erken saatlerini tercih ederek bir de Bir mage eklemesi yaparak bugün rahat bir şekilde farm atıp, yani hedefimiz, planımız, amacımız o. Mage ile kendimizin doldur boşalt çöp operasyonlarını rahat yapacağımız bir pozisyon ayarlamaya çalışacağım. Bakalım başaracağız mı? Onu hep beraber göreceğiz. Şimdi dün kastıklarımı hiç ellemedim. Bu arada şuradan hemen göstereyim. Bakın Begin şu anda burası dolu. Burada bir tanecik var. Sadece bu kadar kastık. Birkaç emden nakit coins'ten muhtemelen kasmışızdır. Tabi üzerimde yine MP, HP falan kağıtlar birikiyor. Şimdi bunları satacağım. Bunların hepsi farma dahil tabii ki. Bunların hepsini. Ya buranın çöpü kaliteli değil. Onun farkındayım ama bu slotu deneyip ölçmek ve görmek istiyorum. Çok kaliteli çöpler attığı söylenemez ama yapacağımız taktikle yani her şeyin hızlı olacağını ümit ediyorum. Çünkü Mage ayarladım. Birazcık bizi yorsa da Mage'yi ayarladık. Mage'yi saklayacağız beyler. Mage ile kendimizi çekeceğiz. Dolduracağız, boşaltacağız. Dolduracağız, boşaltacağız. Kısmetse yani plan bu. Öncelikle bizim slota bakmaya gitmek istiyorum. Bizim slot bakalım ne alemde. Full SC'mizi basacağız. Tabii ki şu an bayağı bir yer var. Yani buraları zaten doldurmak kolay olmayacaktır. Ama yine de biz bir mage ayarladık beyler. Bakın burası doldurulur. Ekstra bag'e geldiğin zaman burada da 3 tane çanta var. Güzel bir yer var yani. Hayırlısı diyelim bakalım. Şu slota gidelim. Hemen startımızı vereceğiz. Beyler mübarek slotumuzu boş yakaladım. Hemen huzurlarınızda tabii ki SC'leri şöyle tak tak vuruyorum. Şöyle bir hani öngörüde bulunalım. Sonuçta bütün kağıt türevlerini atıyor low oranda. Denemiş olacağız. Yani Hobgoblin tatmin etmedi. Bir önceki videoyu izlemediyseniz bir önceki videoyu hatırlatayım tekrardan. Hobgoblin Farm videosunu izleyebilirsiniz. Haydi bakalım, bismillah dedik. Devam edelim. Targot'u, Margot'u unutun. Videonun devamı çok başka yerlere gidiyor. Huzurlarınızda çok başka yerlere gidiyor. Evet, bir tane CHD artı 0 huzurlarınızda çekiyorum. Tekten yanına belki bir şeyler sıkıştırabiliriz. Artı 6 hedefimiz var. Duruma göre 7'ye falan da gidebiliriz. Kısmet diyelim beyler. Bugün bu CZ'de çektiğimiz aslında son farm. Şimdi karakterin şu anda pusu yok, premium'u yok. Çok farklı bir gündeyiz. O gün farmı attığım gün beyler yine apar topar acil bir şekilde evden çıkmam gerektiği için üzerinden de günler geçti. Çok farklı bir günden şu anda videonun devamını çekiyorum açıkçası. Ve Targot farmını o yüzden unutun diyorum. Çünkü yani beyler leş ya, inanın yorum yapmama gerek yok. Şu an planım, amacım, hedefim upgrade ile videoyu tamamlamak ve sonrasında gelecek olan bölümlerimiz hep upgrade üzerine gelecek. Bir süre, en azından bir süre upgrade üzerine gelecek. Hedefimiz katlama olacak. Katlama sanatını icra edeceğiz. CZ'de atamadığımız farmı demircide, ha şu Blacksmith'te deneyeceğim. Yani daha büyük bir sıkıntı, daha büyük bir problem bu açıkçası. Çünkü çok fazla risk var ama tabii ki riske göre getirisi de var. Bakacağız. Ya kamu spotu videoları çekeceğiz ya da güzel katlamalarla devam edeceğiz. Sürekli ampulü patlatacağız. Şimdi bugün bu bölümde çok riske girmeyeceğim. Üzerimde 12 GB vardı. Bir tane CHD aldım.
Bunu yürüyeceğim. Hedef artı 6. Bakalım. Yani Targot'la, Margot'la, Hobgoblin'le bu işin olmayacağının farkına vardım. Neden vardım? Beyler, ben sistemimi ve CZ farmının düzeltilmesi konusundaki muhabbetlerimi videolarda belirtmeye devam ediyorum. Sizlere de her bölümde hatırlatıyorum. Efendim lütfen sizler de sıkıntılarınızı, şikayetlerinizi videonun altındaki yorumlara yazın. Videoya beğeni falan bırakın. Bırakın ki videoların yönetim tarafından izlendiğini bilmenizi istiyorum. Çünkü takipteler, izliyorlar, görüyorlar. Oyun ne alemdedir, nedir, ne değildir, tepkiler nedir? Bunlar adamlar bu şekilde görüyor. Tabii ki bunun yanında ticket atabilirsiniz. Özel olarak, bireysel olarak ticketlarınızı atıp şikayetlerinizi dile getirebilirsiniz ama şu anda çektiğimiz bu videolarla aslında sorunlarımızı toplu toplu iletmiş oluyoruz. Ya böyle giderse ev kimse farm atamıyor. Farm atıp çarımıza bir şey koyamadıktan sonra nasıl keyif alacağız biz bu oyundan? Kimse oynamaz ki, çıkar gider. Hani kimse kimseyi kandırmasın. Anladın mı? Basit yani. Denklem basit abi. Solo oyuncuyu da düşüneceksin. Ekipsel oynayan oyuncuları da düşüneceksin. Ona göre bir sistemin olacak. Oğlum CHD 4'e gel, bizi üzme. %75. Güzel. Beyler 4'e aldık. Artı 5 oranımız nedir? Bakalım %60. 10 saniye dedi. Hemen 62 mi yazıyorum. Ok diyorum. Cancel'ı verdim. Böyle koydum. Şuraya şunu koydum. Tak dedim. 5'e geldi mi? Beyler video burada biter. 5'e gelseydi artı 6'ya Jebel'le gönderecektik. Maalesef gelmedi. Yani durumun izahatını yaptım. Bu bölümü uzatmadan bu şekilde bitiriyorum. Zararla bitirdik. Yani dediğim gibi bugün yüzem şu an bir zarar ettik. Farm atalım diye çıktık yola ama amacımız, hedefimiz gerçekten katlamak olacak. Bir sonraki bölümleri bekleyin. Çünkü sık sık paylaşım yapmaya çalışacağım. Videoları hızlı bir şekilde paylaşım yapmaya gayret edeceğim. Benden bugünlük bu kadar. İnanın CZ içler acısı, slotlara doğru düzgün gelen de yok. Baskın yapanların dışında yani farm atmaya gelen doğru düzgün adam yok. Çünkü slotlar artık hani anlamış herkes. Bizler de videoları çekip artık slotları da gösterdik 3 aşağı 5 yukarı. Zaten solo oyuncunun farm atacağı slot sayısı da belli. 3 tane 5 tane var. Biz bunun 3'ünü 4'ünü neredeyse çektik, bitirdik. Her yerde senaryonun aynı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu konuyla ilgili güncelleme oyundan kesinlikle ilerleyen süreçte bekliyorum. Aranızdan bugünlük bu kadar diyerekten ayrılıyorum beyler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.